Evet arkadaşlar, şimdi bir bel fıtığı ve boyun fıtığı için uygulama göstereceğim. Önce boyun fıtığı için göstereceğim. Dönelim. Boyun fıtığı için bir uygulama yapıyorum şu an. X otuz dokuzu yine C yedi bölgesine, çünkü rahatlatacaktır. Eğer iki tarafta da boyun fıtığı kola vuruyorsa IceWave'leri yine sağ tarafa beyazı, şu omuz bitiminin dört parmak aşağısına, kahverengi bandımızı da sol tarafa şöyle gösterelim. Bu şekilde takarak bir rahatlama hemen hissedecektir. Bu şekilde takılıyor. Ama sağ veya sol tarafa sadece vuruyorsa bunların yerine sadece iyon bandı, yani bir tarafta sadece bir tarafa vuruyorsa iyon bandını aynı bu e, IceWave bantlarının olduğu şekilde eğer sol tarafaysa sol tarafa, sağ taraftaysa sağ tarafa iyon bandını yapıştırıyoruz. Bu şekilde boyun fıtığı ile alakalı rahatlatma ve hemen ağrılarını gider, giderilmesinde uygulanabilir bu şekilde. Yani uygulamayı bu şekilde yapıyoruz. Ve bununla alakalı e, bayağı bir kişide uygulama yaptığımda hem rahatladığını hem de boyun tutulmasının artık olmadığını söylendi kardeşlerimiz. Bu şekilde tavsiye ediyorum. Bu kadar arkadaşlar. Boyun fıtığı ile alakalı bu uygulamayı bu kadar gösterdik, yeterlidir.